on beş il içerisinde yer alan Kars'ta da bugün K E P iki ekipleri bir otelin toplantı salonunda proje çalışmasına yüz öğretmenin katılımıyla başladı. Dört gün sürecek olan proje çalışmasının açılış törenine Kars İl Milli Eğitim Müdürü Gökhan Altun, Milli Eğitim Bakanlığı Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü Proje Direktörü Murat Midas, eğitim uzmanı Saygın Sarbay ve öğretmenler katıldı. Proje toplantısı saygı duruşu İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından açılış konuşması yapan Kars İl Milli Eğitim Müdürü Gökhan Altun şunları söyledi.
K E P diye tarif ettiğimiz özellikle kız çocuklarının okullaşmasına yönelik uygulanan proje aslında birinci kısmı iki bin on bir yılında başlamıştı ve iki yıl süreyle devam etti. O arada bir yıl zannedersem böyle bir bekleme, ikinci aya başlamak üzere bir bekleme gerçekleştirildi. Bugün itibarıyla da e, ikinci K E P iki diye adlandırdığımız ikinci projemizin başlangıcını yapıyoruz. Projenin uygulanan illerin, illere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Çünkü bu proje Türkiye genelinde uygulanmıyor. Bu proje on beş tane Doğu ve Güneydoğu ilinde uygulanıyor. Projenin amacı kız çocuklarımızın okullaşma oranını artırmak. İlk projeden bizzat müdür yardımcısı olarak projenin başında yer aldığım için projede yapılan çalışmaları e, o dönem itibariyle yapılan çalışmaların tamamını biliyorum. Biz K E P birde komisyonlar kurduk. Bu komisyonların içerisine işte Vali Bey'in eşi, belediye başkanlarının eşi, ilgili mülki amirlerin eşlerini aldık. Kız çocuklarımızın, okula devam etmeyen kız çocuklarımızın adreslerini tespit ettik. Köy köy dolandık. Kendi çapımızda o kızlarımızın birçoğunu okula kazandırdık. Bu proje de o projenin devamı olarak devam edecek. Projenin birinci günü yüz tane aday öğretmenimiz bugün itibarıyla bu projede nasıl bir yol takip edeceğiz, nasıl bir hareket meydana getireceğiz, bu anlamda bir eğitimde, seminerde geçecekler. Projenin ikinci gününde, yani yarın hem dediğimiz Günü e, sırasını şaşırabilirim arkadaşlar. Halk eğitim merkezleri, meslek eğitim merkezleri, e, METEM'lerdeki öğretmenlerimiz e, bir günlük seminere alınacak. Diğer gün YİBO'larımızın, e, orta öğretim, or, e, ortaokullarımızın e, YİBO kısmı olan ortaokullarımızın öğretmenleri bu seminerden geçecek. Üçüncü kısımda ise bizim S T K'larımız, basınımız ve e, bu anlamda bütün toplumun her kesimi e, şuurlandırılacak ve toplumun tamamı kız çocuklarının okullaşmasıyla ilgili farkındalığı yaratmak ya da oluşturmak üzere harekete geçecek.
Milli Eğitim Müdürü Gökhan Altun'un konuşmasının ardından KEP iki projesine katılan öğretmenlere proje eğitimcileri tarafından sunum yapılarak proje anlatıldı.
Biz bazı şeyleri esasında sizlerle paylaşıp e, hani yıkmak için esasında buradayız. Sağ olsun e, Ali Kasım Hocam e, beni buraya davet etti, onur etti. E, bazı bilgileri sizlerle tabii ki paylaşmak istiyorum. Kurumumdan e, Milli Eğitim sınavına, alan sınavı geldikten sonra arkadaşlarımızla birlikte biz girmek istedik. Ha diyeceksiniz belki hocam e, Nesip Aydın Koleji gibi siz bakalorya sistemiyle, yani I B dediğimiz İngilizce eğitim verebilen bir kolejdi ve İngilizce eğitim rahatlıkla verebilecek düzeydeyken şu an e, aramızdasınız ve Kars merkezde değil Selim Latif Aras Anadolu Lisesi'nde biyoloji öğretmeni olarak görev yapıyorsunuz. İşte buna biz esasında kader diyoruz belki ama e, o kaderi tabii insanlar kendileri ne yapıyorlar? Belirliyorlar. E, geçen sene e, tabii biz bu kadar dershane ve kolej geçmişimizi belki e, arkada bırakmadık. Hala belki bazı çalışmalarımız devam ediyor.